Tuttu da kuruttu beni, seni gidi zalimin kızı, gitti de unuttu beni, hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni, seni gidi zalimin kızı, gitti de unuttu beni.
Etnan. Hadi. <laughs> Aha.
<laughs>
Vardiyaya teyp bile dayanamadı.
Nazar değdi.
Neyse biz de
Gece vardiyasına kaldık.
motorun sesini oynarsın sen ha.
Gece vardiyasına kaldık. Hadi.
Çift yemeğe mi vereceğim bize?
Kim? Ben mi vereceğim? Patron ben miyim?
Hay senin patronun.
Allah utanmadan ya, bir de ben hem patron diyen de çalışandan istiyor.
Dondurma ısmarladım benden ne olacak?
Hadi.
Öf.
Ey Allah.
Ne güzel oynuyorduk ya.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu beni.
Niye durdu lan?